Yes, selam arkadaşlar. Bugün PES 21 zaman ya anladınız siz. İyi yapalım. <clears throat> Kıstık sesi. Valorant yeni savaş bileti tanıtıldı. Oha lan Vandal'a giriyormuş. Bu da bulsun arkadaşlar. Ülkesi bu. Arkadaşlar telefonda bir şey okuyorum da siz şey yapmayın. Benim. Buldu zaten şeyde. Bir de rakibin kadrosuna bakacağız şimdi arkadaşlar. Bence yeneceğiz ya. Büyük konuşmuyorum ama yeneceğiz arkadaşlar. Rakip kötüdür. Ben demesin, ben demesin yani. Oha, full bot bu arada. Ya da bu bot değil lan herhalde. Bakacağız şimdi oyun işine göre zaten. Vallahi bot değil. Adam full Milan yapmış. Ama bak şimdi Maignan nasıl yiyor hepsini. Bomba şutların. Şöyle hatta SS alayım ben onu ya. Şöyle SS alalım. Tamamdır. SS aldım çünkü kapağı koyuyorum arkadaşlar. Öyle yapıyorum. <clears throat> Hadi ya. Adam korktu herhalde arkadaşlar. Allah'ım. Senin dualarına çıkıyoruz bu maça. Hadi bakalım. Milan.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
This match.
Germany against Milan.
Germany against Milan. <laughs> Ve maç başladı. Şimdi bak. Oynamıyor lan adam. Ya, oynuyor tam. Oğlum. Momentum hocam, momentum var. Bu arada Ramazan bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Birkaç gündür video atmadığım için. Oğlum ne oluyor lan? Evet, alkış alıyor Rafael Leo. Onlara stadı deplasmana geldik. Yok lan, bizim stat, hayırdır oğlum. Niye alkışlıyorsunuz? Ronaldo indir. Hadi lan. Hocam o ne? Bir şey değil mi? L1'e bastığımda geç değiştiriyor yani bir tık. Harbi geç değiştiriyor.
Neymar şimdi. Neymar. Hadi be. Defansı çarpmasa. Beckenbauer. Yapma yapma Van Basten. Oha. O pas nasıl geçti usta? Son çekti topu. Son. Son. Yapma lan son. Yapma lan. At lan ona. Suarez. Neymar. Orta. Son. Ve Neymar. Geç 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 geç. Hiçbir şey yapmayacağım. Bu bir. Sakin. Sakin arkadaşlar. <clears throat> Alırım onu. Hadi lan. Messi nerede? Messi hiç gözükmüyor. Şöyle bir oynayalım. Oo, Messi iyi tutuluyormuş. Aldım. Hadi lan. Yeriz ki. Yemedik. Kalede Ter Stegen var. Emektar be. Abi bir alkışlamayın ya. Ne alkışlamakmış. Messi var ya, topu kontrol eder ama kafa topuna inşallah gitmez. Kafa topuna gitti. Helal lan. Messi şimdi. Lionel Messi. Lionel Messi çekti. Bir daha çekti. Hocam. Öyle kimse sakatlık çaprak yok bakma. Dedik. Şimdi. Oba. Ne yapıyorsun oğlum? Ter Stegen'e bak abi. Ter Stegen uyuyor lan ayakta. Yemin ederim ayakta uyuyor adam. Lan bir santra taktiğiyle gol gelir. Gelmez oğlum. Neymar senin orada ne işin var ya? Neyse arkadaşlar, zaten iyi kelime olduğu için ben hep videodan videoya oynuyorum PES'e. Sadece videodan videoya oynadığım için. Eskiden hep oynardım. Ama artık sadece videodan videoya oynuyorum. Messi'den harika pasta. İkinci yarı çıkaracağım herkesi ya. Messi. Vieira. O da Messi'ye. Messi'den bir bomba geldi. İkinci direk. Güzel güzel şutlar atıyoruz da. Gelmiyor. Bir durdur abi şu taraftar sesini kapatacağım arkadaşlar. Harbi çok yani. Aynen öyle. Kapat abi ses ya. Aşırı kötü. Yemin ederim vallahi çok kötü. Ben önce değişiklik yapmadım mı? Hı, tamam. Oh be. Hadi kullan. Birader kullansana. Hadi ya.
Tamam. Topun sesi olsun sadece ya. Vallahi yeter. Çok iyi o. Tık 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 tık. Şimdi son. Ronaldo çekti. Ronaldo! Hemen o beni rahatsız ediyordu. Hemen attık zaten golümüzü. Cristiano Ronaldo. Oo, iyi çalım. Philipp Lahm, Malam. Bir şey değil mi? Aynı golden yersek vallahi ben söverim bak. Sövem, Ramazan'dayız. Çok iyi. Aşırı iyi paslaştık. Şimdi Neymar. Orta. Ronaldo gol. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Şöyle kapıyı tam kapatalım. Heh. Şimdi geldim arkadaşlar. Uf, aldım. Hadi lan. Vieira. Şimdi Neymar. O da onu hemen. Messi. Lionel Messi. Maignan. Neymar. Ah be. Hiç sıkıntı yok. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Ve Suarez. Bu adam ne yapıyor? 4 oldu. Tarihi fark. Tarihi fark geliyor oğlum. Dur dur. Hala maçtan çıkmamakta ısrar ediyor ya. Şimdi Luis Suarez, Messi, Lionel Messi, gol. Messi. 5 5-1 ve en sonunda çıkıyor. Çıkıyor ve çıkıyor. Sakin diyor. Sakin diyoruz. Yani arkadaşlar çok basit oldu. Yani arkadaşlar vallahi aşırı basit oldu lan. Ve 30. dakikadan 5 attıysak 60'ta 10 atardık. O zaman 60'ta 10 attıysak 90'da 15 atardık. 15-0. Yendik. Kolaydı. Es. İlk başta böyle bir şey vardı adamın. Ama sonra tabii şu gol oldu da yapalım. İyi maç. Video kısa sürdü. Kısa sürede yüklenecek. Güzel oldu o benim için. <laughs> Adam zaten arkadaşlar bak şuraya atıyorsunuz gol oluyor illa. Adam tutamıyor abi. Ay, vallahi benim için çok iyi oldu çünkü kısa sürede yüklenecek video. Arkadaşlar saat şu an bana göre 3:38. Ama siz bu videoyu 4.30'da falan izlersiniz. Yani şu an saati bilmem ama 4.30'da falan izlemiş olursunuz. 4.30'da falan yüklenir. İzliyor olursunuz. Vallahi bakayım videonun saatine, bir saniye bakamadım. 9 dakika 15 saniye olmuş ya. Aslında biraz da uzun tutmak istiyorum ama. Vallahi arkadaşlar ya sizin bir öneriniz var mı? Şimdi oyun planı şöyle. Vallahi sizin bir öneriniz varsa onu yapacağım. Bellingham, Van Basten. Bunu görün arkadaşlar zaten.
Chiesa bunlar. White. Bu. Oğlum White sol bek oynamıyor mu? Oynamıyormuş. Böyle arkadaşlar. Yedekler. 105 Griezmann da var. Neyse arkadaşlar, o zaman video burada bitsin. Bence gayet güzel, gayet iyi maç oldu. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.